Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf konularının işlenmesine devam ediyoruz. Geçen dersimizde 2. Beylikler dönemini işleyip bitirmiştik. Bugünkü dersimizde Anadolu Selçuklu Devleti kültür ve medeniyetinden devam edeceğiz. Kültür ve medeniyet konusuna girdiğimizde ilk başlık tabii ki devlet yönetimi olacak. Devlet yönetiminden bahsedeceğiz. Devleti kim yönetir? Devlet hangi kurumlar vasıtasıyla idare edilir? Onlara bakacağız. Tabii ki bütün Türk devletlerinde olduğu gibi Anadolu Selçuklu Devleti'nde de devletin başında kim vardır arkadaşlar? Devletin başında sultan vardır. Dolayısıyla devletin yegane sahibi sultan olarak değerlendirmeye alınır. Ki eski Türk töresi aslında Türk İslam devletlerinde de devam eder. Yani şu anlayış Anadolu Selçuklu Devleti'nde de varlığını sürdürmektedir. Ne demekti kut? Bir hatırlayalım. Allah'ın bir aileye verdiği yönetme yetkisidir. Bu çerçevede o aileden gelen her erkek üye başa geçme hakkına sahiptir. Dolayısıyla başa geçen kişiye sultan unvanını kullanabiliriz, padişah unvanını kullanabiliriz. İslami dönem sonrasında han unvanını kullanabiliriz. Tabii Hakan unvanını kullanabiliriz. Ama Anadolu Selçuklularında genellikle kullanılan tabir sultandır. Zaman zaman farklı ünvan olarak değerlendirmeye aldığımız Keykavus, Key Hüsrev, Key Kubat gibi ünvanlar da ne yapar? Öne çıkar. Tabii sultan tabiri İslami bir tabirdir. İslam'ın koruyucusu olarak değerlendirmeye alınır. Gerek Büyük Selçuklar'da gerek Anadolu Selçuklarında bu ünvan kullanılır. Fakat Anadolu Selçuklarında zamanla İran kültürünün baskın hale gelmesi, İran kültürünün öne çıkması çerçevesinde Keykavus, Keyhüsrev, Keykubat gibi ünvanlar da kullanılmaya ne yapılmıştır? Başlanmıştır diyoruz. Devletin sahibi olarak sultan olduğunu bir kez daha ifade edelim. Kut anlayış çerçevesinde başa geçtiğini söyleyelim. Sultanın çocukları melik olarak nitelendirilir. Unutmayınız, sultanın çocukları melik olarak nitelendirilir. Melikler belli bir yaşa gelince İllerin ya da eyaletlerin başına vali olarak görevlendirilirler. Dikkat! Melikler belli bir yaşa gelince illerin başına, eyaletlerin başına gönderilir, vali olarak görevlendirilir. Amaç nedir burada? Buradaki amaç şudur arkadaşlar. Çocuk deneyim kazansın, tecrübe kazansın ve zamanı gelince devletin başına geçince herhangi bir sıkıntı yaşamasındır. Tabii şimdi melikler illerin başına gönderilir. Vali olarak gönderilir. Ama çok büyük yaşta gönderilmez. İşte henüz çocukluktan yeni çıkma aşamasındayken gönderilir. Dolayısıyla böyle bir çocuğun bir ili yönetmesi, bir eyaleti yönetmesi genel çerçevede zordur. O zaman onlara yön verecek, onlara mihmandarlık yapacak, onlara öğretmenlik yapacak bir kişiye ihtiyaç vardır. İşte o kişiye şu isim verilir. Atabey. Arkadaşlar Selçuklar'da şehzadelerin öğretmeni olarak, meliklerin öğretmeni olarak kabul edilen kişilere biz Atabey diyoruz. İslamiyet'ten önce de bu uygulama vardı. O dönemde Ataman ismini kullanmıştık ya da İnal ismini kullanmıştık. İslamiyet'ten sonra Selçuklar'da Atabey diyeceğiz. Osmanlı'ya geldiğimizde ise bunun adı Lala olacak. Dolayısıyla bu şekilde karşımıza geliyor. Bunlar öğretmendir. Tabi Lalalar ile Atabeyler arasında fark var. Onu söylemeden geçmeyelim. Ne fark var? Lalalar sadece öğretmenlik yapar. Belli İşte tarih, coğrafya, felsefe veya matematik veya ilmi siyaset. Yani çocuğun öğrenmesi gereken ne varsa onu öğretir. Ama Atabeyler'de siyasi yetki vardır. Yani aynı zamanda bölgeyi melik adına yönetme yetkisi vardır. Dolayısıyla gücü de vardır. Ve bu gücü zaman zaman olumsuz yönde kullanmıştır. Nasıl yani? Fırsatını bulduğu an bağımsızlığını ilan eder. O bulunduğu bölgede müstakil bir devlet kurabilir. Yani ayaklanabilir. Lalalarda bunu görmeyiz, görmeyeceğiz ama Atabeyler'de bu çokça sıklıkla görülmüştür. Onu da ifade etmek lazımdır diyoruz arkadaşlar. Evet, genel çerçevede devletin başında sultan vardır. Sultanın çocukları melik unvanıyla illerin başına vali olarak ne yapılırlar? Tayin edilirler. Peki hükümdarımızın eşi Herhangi bir şekilde devlet yönetiminde etkili midir? Hayır. İslami dönemde kadınlar devlet yönetiminde kesinlikle etkili değillerdir. Hatta İslamiyet'ten önce gördüğümüz kurultaya hatunun girmesi uygulaması İslamiyet'ten sonra kesinlikle söz konusu olmamıştır. Kadınlar divana, kurultaya, meclise girmemişlerdir. Onu da ifade etmek lazım. Peki, sultan devleti tek başına mı yönetir? Hayır. Söz konusu bile değil. Sultan devleti yanındaki yardımcıları vasıtasıyla ve oluşturulan bir divan vasıtasıyla yönetir. Peki Selçuklardaki divana, Anadolu Selçuklardaki divana ne isim verilir? Hemen onu yazarım arkadaşlar. Anadolu Selçuklu divana, dikkat, divanı Saltanat denir arkadaşlar. Dikkat. Anadolu Selçuklu Divanı'na Divanı Saltanat ismi ne yapılır? Verilir. Devlet buradan yönetilir. Büyük Selçukluların divanına Divanı Sultan denilirdi. Anadolu Selçukluların divanına Divanı Saltanat adı verilir. Divanı Saltanat'ta kimler olur? Hemen onları bir yazalım. 1. Kim olur? Sultan olur. Devletin bir numarasıdır. Devletin başıdır. Devletin sahibidir. Birincisi bu. Diyelim ki sultan o gün hastalandı. Divan toplantısına katılamayacak konumdaydı. Divana gelemedi. Sultan divana gelemeyince onu temsilen birisi olur mu? Olur. Peki kimdir o? Arkadaşlar, naip, yani vekil demek. Hatta bunu şu şekilde de yazabiliriz. Niyabeti saltanat deriz arkadaşlar. Saltanat naibi diye geçer. Yani hükümdar eğer divana katılamayacaksa, hastaysa ya da sefere gitmişse vesairese onun yerine onu temsilen naip katılır. Ama dikkat, kesinlikle divanı o yönetmez. Peki sultan yoksa divanı kim yönetir?
Sultan yoksa divanı vezir yönetir. Dolayısıyla arkadaşlar sultanın olmadığı yerde divanı yöneten kişi vezirdir. Veya sultan varsa bile vezir çok çok önemli bir konumdadır. Devletin iki numarasıdır. Devletin ikinci şahsiyeti olarak karşımıza ne yapar? Vezir gelir arkadaşlar. Onu da ifade etmek lazım. Peki sultan var, naip var, vezir var, başka var arkadaşlar. Bakıyorsunuz şöyle bir görevli var. Müstevfi. Peki müstevfi bugünkü hangi görevliye karşılık gelir? Arkadaşlar müstevfi bugünkü Maliye Bakanı'na karşılık gelir. Yani mali işleri yöneten, ekonomiyi yöneten, ekonomiden sorumlu olan kişi olarak gördüğümüz görevli müstevfidir. Selçuklar'da müstevfi, Osmanlılar'da defterdar olarak karşımıza ne yapacaktır? Gelecektir diyoruz. Peki bir diğer görevlimiz ise şöyle geçecek. Turai. Dikkat, Turai veya şu ifadeyi de kullanabiliriz. Münşi. Her ikisini de söylemek mümkün. Ne demektir arkadaşlar? Gerek Turai, gerek münşi. Bu bugünkü anlamıyla yazışma anlamına gelir. Hükümdarın yazışmalarını yürüten kişidir. Hükümdarın imzasını fermanlara, beratlara veya resmi belgelere çeken kişi olarak değerlenmeye alınır. Özellikle dış yazışmaları yönlendiren kişidir. Dolayısıyla bir nevi Dışişleri Bakanı olarak bile değerlendirebileceğimiz bir kişi olarak Tuğra'yı karşımıza geliyor mu? Evet diyoruz arkadaşlar. Peki bir diğer görevlimiz müşrif ya da tam adıyla söylersek müşrifi memalik. Arkadaşlar tam adıyla böyledir. Müşrif veya müşrifi memalik. Nedir müşrif veya müşrifi memalik? Şuradan kelimeden belki çıkartabiliriz. Teftiş, müfettiş kelimesiyle aynı kökten gelirler. Dolayısıyla bu bir nedir arkadaşlar? Denetçidir. Denetleme yapar.
Ülkedeki mali ve idari işleri denetleyen kişi müşriftir. Ama dikkat edin, mali ve idari işleri denetler. Yani adli ve askeri işleri denetlemesi söz konusu değildir. Ona dikkat etmek lazım. Müşrif dediğimiz kişi. Peki, sultan, naip, vezir, müstevfi, tuğrayı, müşrif, başka görevlimiz yok mu? Var tabii ki. Mesela kim var arkadaşlar? Bakıyorsunuz şöyle bir görevlimiz var. Pervaneci. Pervaneci denilen bir görevlimiz var. Peki pervaneci dediğimiz kişi ne iş yapar? Arkadaşlar Selçuklar'da toprak çeşitleri içerisinde şöyle bir toprak vardır. İkta toprağı vardır. İşte pervanecinin yaptığı iş iktaların dağıtılmasını sağlamaktır. İktalar kime verilecek? İktalar kimlere verilecek? Hangi görevlilere verilecek? İşte onun dağıtılmasını yapan kişiye biz ne ismi veriyoruz? Pervaneci. Osmanlı'ya geçtiğimizde bu görevli karşımıza nişancı olarak çıkacak. Tabii Tuğray da nişancı olarak çıkacak ama nişancı hem Tuğray'ın hem pervanecinin yaptığı görevi üstlenen kişi olarak da değerlenmeye alınır mı? Evet, alınır dedik. Peki başka görevlimiz var mı? Var arkadaşlar. Emiri Arız diye bir görevlimiz var. Dikkat! Emiri Arız ismiyle bilinen bir görevlimiz var. Emiri Arız, doğrudan doğruya şöyle uzatayım. Şununla alakalı bütün işleri yürüten kişidir. Orduyla alakalı. Mesela ordunun silaha mı ihtiyacı var? Emir Arız bakar. Ordunun yiyeceğe mi ihtiyacı var? Emir Arız bakar. Ordunun kalacağı yer mi belirlenmeli? Emir Arız ne yapar? Bakar arkadaşlar. Onu da ifade etmek lazımdır dedik. Evet. Peki başka görevlimiz var mı? Evet, var arkadaşlar. Bir diğer görevlimiz ise baktığımızda Emiri Dat olacak. Peki Emiri Dat nedir? Hangi görevi üstlenir? Arkadaşlar Selçuklar'da hukuka bakan 3 görevli vardır. O 3 görevliden birisi budur işte. Peki hangi bölümüne bakar? Şu bölümüne bakar.
Hukukun örfi bölümüne bakar. Örfi hukuktan sorumlu kişiye biz emiri dat ismini veririz. Peki başka? Diğer görevli hukukta Kadıül Kuzzat. Arkadaşlar Kadıül Kuzzat da hukukun şer'i bölümüne bakar. Dikkat! Hukukun örfi bölümüne bakan kişiye emiri dat denir. Hukukun şer'i bölümüne bakan kişiye Kadül Kuzzat ya da Kudat ismi ne yapılır? Verilir. Ve hukukun son temsilcisi Kadı Leşker. Peki bu hangi görevi üstlenir? Bu da ordu kadısıdır arkadaşlar. Ordudaki adli işleri yürüten kişiye biz Kadı Leşker ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz arkadaşlar. Evet, genel çerçevede baktığımızda Anadolu Selçuklu Devleti Divanı'nda görev alan kişiler bunlar. Tabi Anadolu Selçuklu Divanı'na ekstradan sonradan giren bir görevli daha var. Mesela Büyük Selçuklu Divanı'nda olmayıp da Anadolu Selçuklu Divanı'nda olan bir kişi var. Kimdir bu? Donanma Komutanı. Donanma Komutanı da Anadolu Selçuklu Divanı'nda yerini almış mıdır? Evet, almıştır. Peki o kimdir? Ona ne isim verilir? Ona da arkadaşlar Emirül Sevahil denildiği gibi Emirül Ma ismi de kullanılır ya da şu ismi de verebiliriz. Emirül Bahr. Dolayısıyla şu üç ismi de donanma komutanı olarak değerlenmeye alır mıyız? Evet, onu da söylemiş olalım. Donanma diyoruz. Evet arkadaşlar, genel çerçevede görevlerimiz bunlar olarak karşımıza geliyor. Yalnız burada bir şeyi belirtmeden geçmeyelim. Görevlerimizi ifade ederken her bir görevli divanın üyesi olduğu gibi kendilerine ait divanlar da toplarlar. Mesela hemen onları kısa kısa ifade edeyim. Mesela şöyle bakıyorsunuz. Divanı D diye noktayla göstereyim. Divanı istifa.
Hangi tür bir divandır? Hemen altına yazıyorum. Mali divandır. Müstevfinin topladığı divana divanı istifa denir. Divanı inşa kimin topladığı divandır? Münşinin topladığı divandır. Yani yazışma divanı olarak değerlenmeye alınır mı? Evet, divanı inşa dediğimiz divan. Divanı arız. Tabii ki bu hemen kendini gösteriyor. Ne divan olarak karşımıza geliyor? Ordu divanı olarak karşımıza geliyor. Divanı işraf. Tabii ki ne divanıdır? Teftiş divanı olarak değerlenmeye alınır. Divanı vezaret. Bu da vezirin topladığı divan olarak değerlenmeye alınır mı? Evet, alınır diyoruz. Arkadaşlar genel olarak baktığınızda her görevlinin kendine ait divanı var mıdır? Vardır. Kendi işlerini yürüttüğü bir divan olarak karşımıza geliyor. Ekstradan bir divan aklımıza gelecekse o da şu olsun. Son ifademiz bu olsun. Divanı mezalim olsun. Son divan ismini de bunu vererek tamamlayalım. Peki divanı mezalimi kim toplar? Sultan. Mazlumların divanı olarak değerlenmeye alınır. Zulme uğrayanların şikayet ettiği, o zalimleri şikayet ettiği divan olarak karşımıza geliyor. Hükümdara giderler. Hükümdara kim zulmettiyse, kadıysa kadı, komutansa komutan, vali ise vali, vergi memuruysa vergi memuru, onları sultana ne yaparlar? Şikayet ederler. Sultan gerekli tahkikatı yapar ve verilecekse cezayı verir, hakkı teslim eder. Divanı mezalim, zulme uğrayanların sorunlarının çözüldüğü divan olarak, büyük divan olarak da karşımıza ne yapmaktadır? Gelmektedir arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Bu arada bunu söylemeden geçmeyelim. Diyelim ki Divan-ı Mezalim'in toplantısı var. Toplanacak. Hükümdar hasta. Sultan ülke dışında, şehir dışında. O zaman ne olacak? O zaman işte emiri dat toplayacak. Divan-ı Mezalimi emiri dat toplayacak. Çünkü örfi bir hukuktur. Örfiyata yöneliktir. O yüzden emiri dat bu işi ne yapar? Üstlenir. Evet arkadaşlar, Devletin merkezindeki yönetim tarzını, yönetim birimlerini, yönetim organlarını ve şahısları ifade ettik. Bir de devletin taşrası var. Yani merkezin dışındaki yönetim var. Onu bir sonraki derse bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki ders taşra yönetiminden devam etmek suretiyle konuyu burada tamamlayalım. Bir sonraki ders görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.